Tamam. Hele kurusun. Tamam. Evet, geçen e, yıl kardan Anıtkabir'in maketini yapmıştım efendim. Kardan. Kızımın hayalini gerçekleştirmiştik efendim. Bu yıl da on beş tatil araya girdiği için, havalar soğuk olduğu için dışarıda karda yapamadım. Bu sefer kalıcı e, bir anıtkabir maketten yapmaya çalıştım. Kızımız için on beş tatil hediyesi için. Şimdi kardan yaptığımız için eriyordu. Görmeye gelenler e, geliyordu, göremiyorlardı, eriyordu, bozuluyordu. Şimdi bu makette olduğu için isteyen tüm misafirler gelip görebiliyor efendim. Şimdi Aslanlı yolumuz var. Aslan yolunun çimleri var, mermerleri var. Anadolu'nun e, annelerimiz var, askerlerimiz var. Ondan sonra ağaçları var, muzelesi var. Elimde geldiği kadar benzetmeye çalıştım. Elimdeki imkanlarla artık ben de benzetmeye çalıştım işte. Ben beğendim. İnşallah kızım da beğenir. Bu on beş tatil hediyesi olsun ona efendim. Bizim kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün hayranı bile bir kızımız olduğu için, onun hayranı olduğu için biz de ben de böyle maketten bir tane anıtkabiri yapmayı düşündüm bu yıl. Bu sefer ben dedim böyle ahşaptan olsun, sağlam olsun. Kızımızla beraber bir hafta yaptık. Bir haftamızı aldı. Hira ile beraber yaptık anıtkabirimizi. İşte öyle, biz de mutluyuz. Cumhuriyetimizin kurucusunu, başkomutanımızın hayranı bir kızımız olduğu için biz de kızımızla gurur duyuyoruz. Neredeyse elli yılın en sert soğukları denilebilir. Dışarıda kar hep buz tutmuş. Dışarı çıkamıyorduk. Evimizi baş köşesine bırakacağız. Dur, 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 dur. Çek, çek. Bu? Burada bir şey takıyoruz ısınsın. Soğumuş biraz. Bu tanesi.